Anne karnım acıktı.
Tamam aşkım, sana tost yapayım ister misin?
İsterim.
Tamam. Ee, tostun kaşarlı mı olsun, sucuklu mu olsun?
Sucuklu anne.
Ee, peki salçalı mı olsun, salçasız mı olsun?
Salçalı anne.
Tamam. Peki tost ekmeğiyle mi olsun yoksa e, sandviç ekmeğiyle mi olsun?
Sen de şiş etmek.
Sandviç ekmeğiyle mi istiyorsun? Tamam. Ee, tamam o zaman içecek olarak peki meyve suyu mu istersin, kola mı istersin?
Tala.
Kola mı?
<laughs> Vazgeçtim. Meyve suyu isterim.
Meyve suyu mu istiyorsun? Tamam. Meyve suyun peki vişneli mi olsun, şeftali mi olsun?
Şeftali.
Tamam. Peki meyve suyun bardakta mı olsun, kutuda mı olsun?
Tutut anne.
Peki pipetli mi olsun, pipetsiz mi olsun?
Anne. Esma. Vazgeçtim. Tost falan istemiyorum.
Niye anneciğim?
Çok sıkıldım.
Tamam o zaman sana şey yapayım, makarna yapayım ister misin?
İsterim.
Tamam o zaman makarna yapayım. Peki makarnan eee, salçalı mı olsun yoksa sade mi olsun?
Ee, sade alsın anne.
Tamam, ketçaplı mı olsun, mu yoğurtlu mu olsun?
Çok yaptı.
Ketçaplı olsun. Tamam. Peki sıcak mı istersin, soğuk mu istersin?
Sıcak ve soğuk.
Nasıl yani? Ilık mı olsun böyle?
Hı hı.
Tamam. Peki yanında içecek ister misin?
Hmm, istemiyorum.
İstemez misin? Tamam o zaman.
Tamam vazgeçtim. İçecek istiyorum.
Ne istiyorsun peki? Kola mı, Fanta mı?
Tamam. Tala Fanta.
Mila bir tane seçmen gerekiyor.
Tala.
Kola mı?
Evet.
Tamam o zaman kola istiyorsun. Bardakta mı olsun, e, kutuda mı olsun?
Anne, öf anne ya. Bardakta olsun.
Tamam o zaman.
Öf ben gidiyorum.
İstemiyor musun? Kumsal dur, tamam tamam tamam. Gel sana o zaman menemen yapayım. <laughs> Yere mi düştü? <laughs> Tamam o zaman sana menemen yapayım, ister misin?
İsterim.
Tamam, yumurtalı mı olsun, yumurtasız mı olsun? İstemiyor musun? Ama neden?
Öf ben gidiyorum. Karnım açtı.
Kumsal ya, gel buraya. Kumsal ne yapıyorsun anneciğim?
Anne aç kaldığım için noodle yiyorum.
<laughs> Gerçekten mi? Sen kendin mi pişirdin onu?
Evet.
Bana neden söylemiyorsun?
Anne tabakta mı olsun diyeceğim, tutuda mı olsun diyeceğim.
Öyle diyorum diye mi bana söylemedin? Ama aşkım ben işin eğlencesindeyim. Ben öyle şakacıktan öyle söylüyorum sana. Peki noodle'u sen niye kutuda tercih ettin? Tabakta tercih etseydin.
Ben anne of başlama.
Tamam, sen noodle mu yiyeceksin? İyi peki, hadi afiyet olsun sana bebeğim.
Git anne teşekkür ederim. İçecek istemiyorum anne.
<laughs> Belki ayran içmek isterdin he? Bardakta mı istersin, kutuda mı istersin?
Anne yeter.
Tamam be, gidiyorum. Ne bağırıyorsun be? Aa, ne bağırıyorsun be çocuk? Hadi ye sen noodle'unu. Hadi görüşürüz. Bay bay.